Herkese merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizlere günaydın, bana iyi geceler arkadaşlar. Sahur hazırlığımı yaptım şimdi. Caner bekliyor, kıyamam. Kalem böreği yaptım, peynir, salatalık, domates, biber. İki tane de yumurta haşlayacağım.
Aşkım o biraz çok olmamış mı bana?
Çok mu gelir? Olsun, yersin ya. Afiyet olsun. Bir de çay demlerim. Caner'e sahur hazırlığı yapacağım zaman bana uyku tutmuyor. Uyuyamıyorum. Bekliyorum sahur saatine kadar. Hazırlığımı yaptım. Karnını doyursun. Ondan sonra ben de yatarım artık. O zaman ben daha fazla lafı uzatmayayım bence. Gece gece. Sabahleyin tekrardan görüşürüz. İkinci günden tekrardan merhabalar. Şimdi ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Buraya tezgahımı hazırladım. Birkaç video öncesinde temizlik videosuydu galiba. Eğer o videoyu hatırlayanlarınız varsa yine bir gökkuşağı maceram vardı. <laughs> Ve her yer iplikti. E, hatta şuraya bir yerlere koyarım eğer o videonun görüntülerini bulursam. E, bu sefer bayağı tedbirliyim. Sofra bezimi serdim önüme. Aynı şekilde yere de ilave ettim. Böyle boylu boyunca bir e, örtü var yerde. Gökkuşağı yapımına başlayacağım. Şöyle gökkuşakları yapacağım. E, öncelikli olarak renklerim bunlar. Beyaz, kahverengi ve e, krem. Krem. Kremin biraz daha koyusu. E, bu renk var. Üç renk üzerinden çalışacağım. Bu şekilde bir gökkuşağı yapıp yastığına dikeceğim Mira'nın. E, öyle bir şeyler düşündüm, bilmiyorum. Evet, hazırsak başlıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de evinizde yapmayı denersiniz. Ben böyle el emeği yaptığım şeyleri daha çok e, seviyorum. Uçlarını bantladım şeffaf bant ile.
You go and can't.
Halatlarımın dördünü de doladım arkadaşlar. Son halatıma sıra geldi. Bunu da desenli yapayım istedim. Yani bu şekilde olacak bittiğinde. Şu üstteki gibi. Gökkuşağı ile artık işim bitiyor. Son olarak da birleştirme kısmına geldik. Halatlarım bu şekilde ayrı ayrı. Bunları şimdi dikeceğim ve birleştireceğim. Burası arka kısmı. Arka kısmından dikişini yapıyorum. Eğer dikmek sizlere zor geliyorsa şuralarına silikon sıkıp birleştirebilirsiniz. Ama ben sağlam olsun istediğim için dikerek kullanacağım.
Makrome gökkuşağım bitti. Son halini görmeye hazır mıyız? Ta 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 tam. İşte son halimiz budur. Çok tatlı olmamış mı ama? Farklı renklerde yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Toplamda üç tane makromemiz oldu. Bu da çok renkli. Şimdi farklı renklerde ben yapmaya devam edeceğim ama artık e, videoya almayacağım. Onu da bitirdikten sonra tekrardan sizlere gösteririm. Böyle. Gökkuşaklarım bitti arkadaşlar. Bunu yaparken sizlere göstermedim. Bunu beraber yaptık sizinle. Ama buna var ya bayıldım. Gerçekten çok güzel oldu. Yakından da göstereyim. Pomponlarını yaparken göstermedim. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur yapmayı. İnternette de pompon yapımı yazarsanız kolaylıkla videolarını bulabilirsiniz. Ay bunu nereye koysam, ne yapsam? En beğendiğim içlerinde bu oldu. Hasırım da kalmadı zaten. Son bir tane daha yapabilirim. Yumağım da yok başka. Artık bunlarla uğraşmam çünkü belim o kadar çok ağrıdı ki bir üç saattir falan bunlarla uğraşıyorum. Resmen belim ikiye ayrılmış bir durumda. Çok kötü. üç tane yastık koymama rağmen arkama bayağı kötü olmaya başladım. E artık dedim Tuğba yeter, yapmayayım. Şimdi ne yapacağız? Balkonumda bir yaz konsepti yapmayı düşünüyoruz. Ne dersiniz? Burada bizim televizyonumuz vardı. Geçen gün eski videolarımızı izledik Caner'le. Burada televizyonumuz varmış. İftar soframızı da buraya almışız. O kadar hoşumuza gitti ki pişman olduk televizyonu buradan aldığımıza. O yüzden tekrardan buraya getireceğiz ve şu çiçekleri de beraber düzenleyelim. Ee, yeni dikeceğim çiçekler de var. Onları da halledelim. Ee, bir de buraya halı sereceğim. Yukarıya geldim şimdi. Ah ah annem açardı şimdi kapıyı, ne güzel. Özledim vallahi. Az önce görüntülü konuştuk. Hem kendi annemle hem kayınvalidemle. O kadar özledik ki birbirimizi. Birkaç gün ayrı kalsak da özlüyoruz. Şimdi onların evine geldim. Buradaki çiçeği almaya. Hadi gelin alalım. Bu çiçeği alacağım. Annem burada olmadığı için sen aşağıya al, sen bak dedi. Dedemden yadigar bir e, şey vardı, saksı vardı. Aslında saksı da değil de ismini unuttum. Bakraç galiba. Onun içerisine koyacağım.
Oo, bayağı köklenmiş. Şu an e, şuradaki şeyin ne olduğunu şu an var ya o kadar çok korkuyorum ki. Çıkarttım saksının içerisinden çiçeğimi. Aa! Sanırım bu içindeki yılan. Caner! Kesinlikle bu şeyin içindeki solucan değil. Solucanın nasıl olduğunu iyi biliyorum. Bahçeyle çok ilgilendiğim için. Galiba o yılan. Ay, bütün tüylerim diken diken oldu şu an ve benim en çok korktuğum hayvan da yılandır. Ne yapacağım şimdi ben bunu? Çiçeği atayım mı? Ay Allah'ım, elime de alamam şimdi. Böyle bunu da atamam şimdi. Ne yapacağız? Çok huylandım. Caner şimdi yukarıdan halıyı almaya gitti arkadaşlar. Of, o kadar çok korktum ki ilk defa böyle başıma geldi. Hiç saksının içinden böyle bir şey çıkmamıştı. Allah'ım <laughs> bütün vücudum titredi, hala etkisindeyim. Direkt Caner'e attırdım yani çiçekle beraber. Allah'tan gördüm, görmesem ben o toprakla uğraşacaktım. Bir de elime gelseydi daha korkunç şeyler olabilirdi. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Hiç çiçek falan ekmeyeceğim. <laughs> Bir daha uzun bir süre çiçek ekemem herhalde. Gerçi bugün bahçeye de inecektik çiçekleri sulamak için. Hiçbir şey dokunmadan direkt bahçeyi sulayacağım. Hani ben o kadar bahçeyle uğraşırım. Hiç bu zamana kadar yılanla karşılaşmadım.
Getirdim aşkım.
Getirdin mi? Sağ ol bebeğim. Bu halıyı da balkona sereceğiz. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi balkona geçelim beraber. Orayı düzenleyelim.
Televizyon da var arkada, onu da getireyim mi?
Ha, televizyonu da getir. Balkonu düzenlemeye başlıyoruz. Sağ olsun Caner de bana yardım edecek.
Bunlardan çıkmaz değil mi yılan aşkım? <laughs>
Vallahi artık hiç ben çiçekleri elleyemem. O kadar da...
Ama o yılan olmayabilir. Yılanın ne işi var onun içinde anlamadım ki.
Ya ben diyorum ki acaba onlar, o çiçek yurt dışından geliyor. Acaba yılanın yumurtası mı kaldı içinde? Hani kırkayak çıkar, solucan çıkar anlarım da yılan yani solucan değil bence.
Solucan olamaz mı o?
Çünkü solucanın derisi daha yumuşak oluyor aşkım ve kahverengi oluyor. Bunun derisi sertti ve üzerinde beyaz çizgileri vardı.
Hmm.
Şimdi sen bu çiçekleri ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Apartmanın önündeki cama koyalım şu iki pembeyi. İşte bu ya. Televizyon bence burada güzel.
Ama buranın eksikliği neydi biliyor musun? Halı, halı. Halı olmadan burası bir odaya dönmüyor yani.
Halı mı?
Bu şu bizim.
Hmm, sen burayı oda gibi istiyorsun.
Tabii oda gibi ya. İstediğin zaman aç. Teras, istediğin zaman oda, kapat.
Evet, doğru diyorsun. Aslında burada doğalgazın dolabı olmasaydı şu televizyonu böyle yukarıya montelettireceksin. O zaman işte çok güzel olurdu.
Akşam iftar menüsünü de burada yaparız.
Evet, özledin değil mi?
Geçen videoda izledik ya. Geçen videoda gördük ya.
Vallahi ben de ay ne hoşuma gitti televizyon buradayken iftar yapmışız. Evet, bugün o günü e, anacağız. <laughs> Ta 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 tam, balkonumuz böyle oldu arkadaşlar. Şu sandalye farklılıklarına bakmayın. Aslında bunun bir teki daha vardı ama kırıldığı için mutfaktaki sandalyemi buraya getirdim. İnşallah yakın zamanda buraya bir iki çift sandalye alabiliriz. Böyle çünkü biri başka biri başka hiç hoş görünmüyor. Şöyle döndüğümde ise tam karşımda da televizyonumuz var. Caner'in özlediği günleri geri getireceğiz bugün inşallah. Yani balkonum bu şekilde minnoş bir balkonum var. Çok da büyük olmayan. Bakın kendimi nerede buldum? Mira'nın odasındayım şu anda. Bütün kıyafetlerini dağıttım arkadaşlar. Ne almışım, ne etmişim hepsini göreyim istedim. Çünkü artık kıyafet almayacağız Mira'ya. Bayağı bir eşyası oldu. Askılarım vardı. Tek tek şimdi kıyafetleri askılıyorum. Hem de ne almışım, ne etmişim dediğim gibi görmüş oluyorum. Hem de askılarım yeterli gelecek mi diye de kontrol etmiş oldum ki gördüm ki askılarım yeterli gelmeyecekmiş. Şu kadar beşli bir askım kaldı. Ee, hepsini askılayamayacağım yani. Ben daha çok askıda kıyafeti seviyorum. Ee, böyle organizer de alacağım bu arada. Onu Ikea'dan alacağım. Ee, böyle askıladığım zaman hem ne nerede görmüş oluyorum. Böyle gelişi güzel askıladım hepsini. Bayağı da bir kıyafeti varmış aslında. Hepsi poşetlerin içinde olduğu için e, bilmiyordum bu kadar fazla kıyafeti olduğunu. İşte bunları şimdi askılayacağım. Şöyle bakar mısınız ya? Küçücük bu kıyafetlerin içine girecek. Güzel kızım benim. İnşallah sağlıkla gelirsin. Hazırlıklarıma başladım. O kadar kolay bir tarif vereceğim ki size. Hem kolay hem de çok lezzetli. Fırın yemeği olacak bu. Ben de bunu birkaç ay önce YouTube'da gördüm. Ana sayfama düşmüştü. İzledim, aklımda kalmış. Ama sayfanın ismini inanın hatırlamıyorum. Yemeğin ismi de nedir bilmiyorum. <laughs> Böyle aklımda kalmış. Bugün onu yapayım dedim. Sizinle de paylaşayım. Yani fikir olsun sizlere de. Patateslerimi küp küp doğradım. Bunları haşlayacağım. Yaparken de bütün aşamaları göstereceğim zaten. Şimdi köftemi hazırlamaya başlıyorum. Biz iki kişi olduğumuz için kıymamı da göz kararı çıkarttım buzluğundan. Yani yaklaşık iki yüz gram kadar kıyma vardır burada. Bir tane soğan rendeledim. İki diş de sarımsak rendeledim. Bir tane yumurta. Galeta unu. Biraz tuz. Pul biber ve karabiber. Şimdi yoğurmaya başlayacağım. Köftelerimi misket halinde yuvarlıyorum. Orta büyüklükte, çok fazla büyük olmasın.
Borcamımın alt zeminine domateslerimi dilimledim bu şekilde. Onları yerleştireceğim. Birazcık üzerine zeytinyağı. Şöyle. Biraz kekik. Köftelerimi de birazcık unlayayım. Birbirlerine yapışmasınlar diye. Patateslerim de hazırlar. Şimdi bunları ezeceğim. Üzerine biraz tereyağı ve karabiber, tuz ekleyeceğim. Tuzunu, karabiberini de atalım. Patateslerimi de köftelerim gibi misket halinde yuvarlıyorum ve borcamıma alıyorum. Köftelerimi de borcamıma dizip fırına atacağım. Pişene kadar fırında bekleyecekler. Sonra çıkartacağım. Üzerini süsleyeceğiz. Çıkartınca görün. Yemeğimi fırından çıkarttım. Birazcık salça ekledim. Üzerine sıcak su ilave ettim. Üzerlerine bu şekilde gezdiriyorum. Hop. Kaşar peyniri. Tekrardan fırına atacağım. Kaşarlar kızarana kadar pişireceğim. Sonra yemeğim hazır olacak. Bugünkü iftar menümüz de bu şekilde arkadaşlar. Dünden yapmış olduğum yayla çorbam da vardı. Ve bugün yaptığımız enfes yemeğimiz. O kadar güzel kokuyor ki denemeniz gerekiyor. Tatlımız da var. Caner fırına ekmek almaya gitmişti. Benim tulumbayı çok sevdiğimi biliyor. O yüzden tulumba tatlısı da almış. Balkonumuz çok güzel olmamış mı ama? Burada şimdi Caner orucunu açacak. Bir yandan da televizyonumuz açık. Çok tatlı oldu, minnoş oldu burası. Ve artık sizlere de burada veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.